Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 52. hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. 51. haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. İkramiye tutturan herkesi tebrik ediyorum. İyi ikramiye verdi. Özellikle 15'e çok güzel para verdi. 14'e de hatırı sayılır bir ikramiye verdiğini söyleyebiliriz. Genel olarak iyi başladığım haftada Norveç Ligi'nden ağır yara aldım. <clears throat> Zaten belirleyici maçlar da Norveç Ligi'nden geldi. Klasik bir yaz sezonu Spor Toto haftasını geride bıraktık. Ancak geri sayım başladı. Ligler yavaş yavaş başlamaya başlayacak. Start verildi. Bazı liglerde bülten normalleşmeye başlıyor. Normalleşmeye başladıkça işte biz o zaman farkımızı, o zaman bütçeyi ortaya koyacağız arkadaşlar. O şekilde çalışmalar yapacağız. 51. hafta için biz teklerin çok önemli olduğunu söylemiştik. Tekleri iyi bilen sonuca, istediği hedefe ulaşır demiştik. Çünkü bu şekilde bankoları, tekleri iyi ayarladığımız zaman bütçeyi çok rahat çiftlere, sürprizlere harcayabiliyoruz. Geçen haftanın sorusunu da ben bu bağlamda sordum. Geçen haftanın sorusuna kılçıksız cevap veren 3 kişi var. Bu 3 kişiyi de tebrik ediyorum. Yiğido, Raif, Seyitvan ve de Seyit Ali Poyraz. Bu 3 arkadaşımız kanal açıldığından beri sıkı takipçimiz ve iyi de oyuncular. Çok çok güzel başka tahminler de vardı açıkçası. Bunların hepsini de Molde yedi arkadaşlar. Yani ben çok tahmin gördüm. İşte 4 tahminin 3'ü tutmuş, 3 tahminin 2'si tutmuş. Çok iyi tekler vermiş ama hepsi Molde'den yatmış. O yüzden onların ismini yazmıyorum. Yatınca net doğru cevap olmadığı için. Bu arada Sinan Tokpınar isimli izleyicimiz de 14 bildi. Kendisini tebrik ediyorum. İyi bir ikramiye aldı. Kesintiler de olmuş. Sağlık olsun. Bunu bilerek oynuyoruz. Şimdi yeni haftaya yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Bu hafta Belçika ve İsveç'ten 6, Norveç'ten de 3 maç var. Belçika Ligi'nin ilk haftası olduğunu hatırlatalım. Genel olarak bülteni incelediğimizde Belçika Ligi'nin ilk hafta olması biraz zorlayıcı olabilir. Çünkü elimizde yeterince veri yok. Bir de bu hafta 1, geçen hafta 2 ve önceki hafta da 1 maç berabere gelmiş. Yani son 3 haftada Spor Toto'da berabere biten toplam maç sayısı 4 arkadaşlar. Bu oldukça <clears throat> düşük bir sayı.
Bu hal böyle olunca ben de haftanın sorusunu bu bağlamda sordum. Tamam, genel olarak az beraberliklerin çıktığı maçlar hep bültenlerde oldu, Brezilya hariç. Ama yine de beraberlik sayısı oldukça az. Bu hafta bir beraberlik haftası olabilir. Ben de bu yüzden haftanın sorusunu bu paralelde sordum. Haftanın sorusunu sorup videoya geçelim arkadaşlar. Spor Toto 52. hafta bülteninde doğrudan beraberlik beklediğiniz maç ya da maçlar hangileri? Bunların ben bu hafta belirleyici olacağını düşünüyorum. Hepimizin şansı ve kazancı bol olsun. Hemen yeni haftaya, yeni bültene geçelim. İlk maçımız Dender evinde Gilloise'yi ağırlıyor. Dender bu sene yükseldiği ligde geçen hafta Süper Kupa'da Kulüp Brugge'ü yenip kupayı alan Gilloise'yi ağırlıyor. Bence deplasman takımı çaylak rakibine acımaz. 2 tek olarak aldım. Belçika Ligi'nin yeni temsilcisinden bir sürpriz beklemiyorum. İkinci maçımıza geçelim. Beerschot evinde Leuven'i ağırlıyor. Dender gibi Belçika Üst Ligi'ne bu sene çıkan bir diğer takım Beerschot. Onlar da ligin orta şeker takımı Leuven'le karşılaşacaklar. Deplasman ekibi tecrübe bakımından bir adım önde olsa da ev sahibi bu sene çıktığı lige puanla başlamak isteyecektir. Ev sahibinin iç saha avantajı var. Deplasman ekibinin de tecrübe avantajı var. Bence bunları tokuşturduğumuzda dengeli bir maç ortaya çıkabilir. Beraberlik bekliyorum. Beraberlik haftası olduğunu düşündüğüm için de doğrudan 0 aldım. Üçüncü maçımıza geçelim. Anderlecht evinde Truidense'yi ağırlıyor. Anderlecht lige kendi evinde merhaba diyor arkadaşlar. Rakibi de ligin zayıf ekiplerinden. Anderlecht tabii ki eski yırtıcı gücünde değil ancak zayıf rakibini yenebilecek güçte, bir sürpriz olacağını düşünmediğim için bir tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Dördüncü maçımıza geçelim. Genk evinde Standard Liège'i ağırlıyor. Belçika Ligi'ni üst sıraları zorlayacak iki ekibin mücadelesindeyiz. Genk geçen sezon 3 kulvarda ilerlemek isteyince o tempoyu kaldıramadı ve hedeflerine ulaşamamıştı. Tabi Standard Liège'de beklenenin altında kötü bir sezon geçirmişti. Bu sezona nasıl başlayacaklar bilemiyorum. Transferlere de baktım. Çok net, çok keskin transferler de yok. Biraz muamma bir maç geldi bana. Bu yüzden bütçe harcayarak ben bu maçı kapattım arkadaşlar. Kesinlikle en az çift seçenekli alınması gereken bir maç olarak görüyorum.
Beşinci maçımıza geçelim. Kortrijk evinde Gent'i ağırlıyor. Kortrijk geçen sezon küme düşme grubunda kalmış ve son nefeste düşmekten kurtulmuştu. Gent'e geçmiş yıllara göre kötü bir sezonu geride bıraktı. Kortrijk tabii ki Gent'e diş geçirebilecek bir ekip değil ama iç sahadaki inatçı performansı ligin açılış maçında bir sürprizi ortaya çıkarabilir. Ben o yüzden 1-2 olarak aldım. Yine en az iki seçenekli alınması gereken maçlardan biri olarak görüyorum. Benim gibi düşünmeyenler 0-2 de alabilirler. 6. maça geçelim. Belçika Ligi'nin son maçındayız. Charleroi evinde Antwerp'i ağırlıyor. Ev sahibi ekip Kortrijk gibi geçen sezon küme düşme grubuna kalmış. Ancak orada muazzam bir performans göstererek namağlup ligde kalmayı başarmıştı. Antwerp'te geçen sezon ligi 3. bitirdi ve çıkışını sürdürdü diyebiliriz. Ev sahibi ekip iç saha avantajını sonuna kadar kullanabilen bir ekip ve lige de puanla başlamaları çok sürpriz olmaz benim için. Ancak Antwerp'in de tehditkar kimliğini unutmadan seçim yaptım. Bütçe harcayarak ben bu maçı da kapattım arkadaşlar. Ligin ilk haftasında enteresan sonuçlar çıkabilir. Bu şekilde yorumladığım için bütçe harcayarak bu maçı kapattım. Şimdi Belçika Ligi'ni bitirdik arkadaşlar. İsveç Ligi'ne geçeceğiz. Tabii hafta içi Avrupa Ligi playoff maçları başlıyor. Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi ve de Avrupa Ligi. Belçika, İsviçre ve Danimarka ligleri de başladı. Bülten yavaş yavaş normale dönüyor. Az kaldı, şafak saymaya <clears throat> devam arkadaşlar. 7. maça geçelim. Norrköping evinde Kalmar'ı ağırlıyor. Ev sahibi ekip kötü gidişe geçen hafta son verdi ve 3 puanla tanıştı. Yine iç sahada oynadıkları bu maçı da kazanıp yeni güzel bir, olumlu bir seri yakalamak isteyeceklerdir. Kalmar'da geçen hafta Djurgården'i yenerek sansasyonel bir galibiyete imza attı. Küme düşme hattında doğrudan birbirinin rakibi olan bu iki takımın maçında dengeli bir maç bekliyorum. Ev sahibini bir adım önde görsem de risk alarak 0 tek aldım. Bu riski almak istemeyenler 1-0 alabilirler. 8. maçtayız. Göteborg evinde Bromma Poşkarna'yı ağırlıyor. Ev sahibi ekip geçen hafta 90+8'de yediği golle yıkıldı ve 1 puana razı oldu. Deplasman ekibi de istikrarsız performansını sürdürmeye devam ediyor.
Puan tablosunda alt alta olan iki ekip birbirine geçit vermek istemeyecektir. Elbette ilk amaç bu olacaktır. Göteborg'un geçen hafta yaptığı hatayı bu hafta yapacağını düşünmediğim için Göteborg'u galibiyete yakın gördüm ve bir tek olarak aldım. İkinci seçeneği isteyenler, formülü <clears throat> oynamak isteyenler 1-0 yanına ekleyebilirler. 9. maçımıza geçelim. Halmstad evinde Varnamo'yu ağırlıyor. Halmstad'da dikey düşüş devam etti arkadaşlar. Aslında Norrköping maçında çok kötü oynamadılar. İyi de performans ortaya koydular ama gol bulamayınca puan alamadılar. Varnamo da zorlu fikstürden fena çıkmadı. <clears throat> Haken karşısında 90+8'de buldukları golle bir puanı aldılar. Halmstad evinde, Varnamo'da deplasmanda iyi sonuçlar alabilen ekipler. Güç dengesinin eşit olduğu maçta ilk başta ben <clears throat> bu sebeplerden dolayı 1-2 olarak aldım. Ama daha sonra ev sahibinin bu sezon hiç beraberlik yaşamaması ve de beraberlik haftasını olduğunu düşündüğüm için 1-0'a yöneldim. Ev sahibi yenilmez diyorum. 10. maçtayız. Haken evinde Vasteras'ı ağırlıyor. <clears throat> Haken arkadaşlar 2 haftadır son dakikada yediği gollerin faturasını ağır ödedi. Bir konsantrasyon kaybının olduğu kesin ama toparlanacak güçleri var. Vasteras'ta toparlanma işaretleri gösterse de Haken'in son 2 haftadaki hatalarını telafi edeceğini ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Haken'in iç sahada net bir galibiyet alacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu yüzden bir tek olarak aldım. 11 numaralı maçtayız. Hammarby evinde Mjällby'yi ağırlıyor. Ev sahibi ekip geçen hafta deplasmanda kazanarak krize mahal vermedi. Baştan sona etkili oynadıkları maçta kazanmayı bildiler. Mjällby de geçen hafta aldığı mağlubiyetle iyi giden serisini sonlandırdı. Mjällby tehlikeli bir takım olsa da ev sahibi kolay lokma değil arkadaşlar. Maksimum 1 puan alabileceğini düşünüyorum Mjällby'nin. O yüzden 1-0 olarak işaretledim. İç sahanın etkili takımlarından Hammarby'nin yenileceğini düşünmüyorum. 1-0 olarak işaretledim. İsveç Ligi'nin son maçına geçiyoruz. 12. maçtayız. Elfsborg evinde Djurgården'i ağırlıyor. Elfsborg Avrupa Ligi'nden yara almadan çıktı. Orayı sorunsuz atlattı. Geçen hafta da ligin iyi takımlarından Mjällby'yi <clears throat> net bir skorla geçmeyi başardılar. İyi bir ivme yakaladılar. Ligin ikincisi de Djurgårdens geçen hafta şok bir yenilgiyle zirve yolunda ağır yara aldı. Elfsborg gibi dişli bir takımı yenerek ölü toprağı üzerinden atmak ve de geçen haftaki mağlubiyeti telafi etmek isteyeceklerdir. Zorluk derecesi, tahminde bulunma derecesi oldukça zor bir karşılaşma olarak gördüğüm için bütçe harcayarak ben bu maçı kapattım arkadaşlar. Her sonuca açık bir mücadele olarak görüyorum. 12. maçı da bitirdik. Son 3 Norveç Ligi maçımız kaldı. Hafta içi dediğim gibi Şampiyonlar Ligi, UEFA ve Konferans Ligi maçları var. Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir'in maçları var. Bu maçlarla yavaş yavaş sezona merhaba diyebiliriz. Elinizden geldikçe maç izleyin arkadaşlar. Yeni transferleri gözlemleyin. Takımların adaptasyon sürecini nasıl geçirdiğini gözlemleyin. Bunlar bize yeni sezonda çok yardımcı olacaklar. Ben de bugün bütün maçları izleyeceğim. Yani tabii ki nefesim yettiğince sonra da özetleri falan da izleyeceğim. Sizlere de keyifli bir maç akşamı diliyorum. 13. maçımız Boslo evinde Bodo'yu ağırlıyor. Oslo deplasman galibiyetlerine bir yenisini daha ekledi ve Molde'den 3 puan almayı bildi. Üst lige çıktıkları bu sezonda iyi işler yaptılar. Bodo da <clears throat> rakiplerinin puan kaybettiği hafta kazanarak zirvedeki yerini sağlamlaştırdı. Ben Bodo'dan bir seri bekliyorum. Avrupa macerası başlayan Bodo'nun bu deplasmanda hata yapacağını düşünmüyorum. Otomatiğe bağlayacağını düşünüyorum. 2 tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 14. maçtayız. Sandefjord evinde Haugesund'u ağırlıyor. Ligin dibindeki ev sahibi ekip çok acayip bir takım arkadaşlar. Aldığı 3 galibiyetin ikisi iç sahada Molde ve Bodo'ya karşı alınmış 2 galibiyet. Geçen hafta da maç yapmadılar. Deplasman ekibi de Brann beraberliğinden sonra Viking'i de yenerek nefes aldı. Zorlu fikstürden iyi çıktılar. Puanların paylaşılacağı bir maç olarak görünse de ben ev sahibinin sansasyonel iç saha galibiyetlerinden dolayı 1-0 olarak aldım. Tek almak isteyenler doğrudan 0'ı da işaretleyebilirler. Son maçımıza gidiyoruz.
Tromsø evinde Kristiansund'u ağırlıyor. Tromsø deplasmanda altın değerinde 3 puan aldı ve küme düşme hattının dışına itti kendini. Spor Toto'nun belirleyici galibiyetlerinden birini almıştı geçen hafta. Şimdi de doğrudan rakipleri sayılabilecek Kristiansund'la iç sahada oynuyorlar. Buradaki ilk amaç farkın açılmaması için iki takımın da dengeli bir oyun ortaya koymasını bekliyorum. Bu durum tabii ki iki takımı da yavaşlatacaktır, soğutacaktır. Yavaş bir oyun olma ihtimali var. Hafta içi Avrupa macerası olan Tromsø'nün geçen hafta maç yapmayan rakibi karşısında fiziki bir dezavantajı söz konusu. Çünkü Tromsø hem hafta içi de maç yapacak. Rakibi de geçen hafta maç yapmadı arkadaşlar. O yüzden burada bir fiziken deplasman ekibinin avantajı söz konusu diyebiliriz. Doğrudan rakip oldukları için ben direkt 0 almayı tercih ettim. Benim gibi düşünmeyenler 1-0 alabilirler. Bu kuponun bedeli 864 TL. Belirttiğim nedenlerle azaltıp çoğaltmak tamamen sizin elinizde. Son karar sizin. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Yorumlarda buluşalım. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.